Başkan, meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli basın ve Kartallı hemşerilerim. Gündem dışı konuşmak adına söz almış bulunmaktayım. Bugün bildiğiniz üzere dört Ekim Hayvanları Koruma Günü olma münasebetiyle aynı dünyayı paylaştığımız masum ve güzel dostlarımıza sahip çıkmak dünyayı daha yaşanılabilir bir hale getirecektir. Bu vesileyle kendimize de bu manada insan sevgisi, beraber yaşamanın Allah'ın lütfu olan her canlıya saygı duymamız gerektiği anlamında önemli bir günü hatırlatıyorum. Ve bu bağlamda sokak hayvanları ile ilgili belediye başkanımızın yola çıkarken sokak hayvanları ile ilgili bir projesi var idi. Onu da bir hatırlatalım. Acaba bu yapmak istediği proje ne aşamada? Bizi de bilgilendirmiş olurlar zannediyorum. Rehabilitasyon ve mikroçiple takip adı altında sokak hayvanları ile ilgili bakım, sahiplenme projeleriyle ilgili onları sahipsiz bir hayvan olmaktan çıkarıp hayatımızın içinde bir can haline dönüştüreceğiz. Sokak hayvanlarının teknolojik bir sistemle kayıt altına alınıp düzenli bakım ve sahiplendirme işlemlerini takip edilebilmek için çiple kayıt sistemine geçeceğiz diye başkanımızın sokak hayvanları ile ilgili projesinin başlıklarından, önemli başlıklarından biriydi. Bu vesileyle böylece hem yediden yetmiş yediye komşularımızın hem de sokak hayvanlarımızın sağlığı, güvenliği korunmuş olacaktı diye yola çıkılmış idi. Projelerde ilgili S T K ve hayvan sever gruplarıyla da paydaş yapacağız denmiş idi. Veteriner Müdürlüğümüzce aracılığıyla sahipli, sahipsiz hayvanların kısırlaştırılması, aşı ve benzeri temel tıbbi e, bakım ihtiyaçlarının giderilmesi çalışmaları yapacağız demişti. Yapıldı mı? Hangi aşamada? Veya bizim gözümüzden kaçıran bir şey varsa bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Ama bizim gözlemlediğimiz kadarıyla e, bu proje bağlamında bizim dikkatimizi çeken pek kayda değer bir şey olduğunu açıkçası biz gözlemleyemedik. Bu vesileyle e, gündem dışımızın eğitim ve öğretim yılının yeni başlaması ile ilgili bizler de mahallemizde olsun, ilçemizde olsun okullarımızı ziyaret ettik. Bu ziyaretin yeni eğitim ve öğretim yılının hayırlı olması talebiyle birlikte okullarımızın sorunları var mı? Ne yapabiliriz? Bu bağlamda elimizi taşın altına koymak adına ziyaretlerde bulunduk. Bu vesileyle okullarımız şükürler olsun E, depreme dayanıklı olmayanlar da güçlendirilmiş veya yeni yapılmış okullarımız var. Bu manada ne kadar mutlu olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Fakat okullarımızın özellikle dört beş tanesinin e, asfaltlama, bahçesinin asfaltlama taleplerinin olduğunu, e, bu okulların isimleri de var. Sizlerle paylaşabilirim isterseniz. E, bunları Kartal Belediye'mize talepte bulunmuşlar. Kartal Belediye'mizin kendilerine iki bin yirmi iki yılında gündeme alabileceğini, buna e, mukalip müdürlerimiz Büyükşehir'de talepte bulunmuşlar. Büyükşehir'imiz bir tane okulumuza tespitte bulunmuş. Fakat geri, geri dönüşü bekleniyor. Bu manada e, bu asfaltlama işlemini Kartal Belediye hudutlarındaki okullarımızda bizim gözlemlediğimiz beş tanesinde problem var. Çözülürse zannımca okullarımızın eksiklerinin önemli bir bölümü bu. Bu manada daha da eğitim öğretimde öğrenci kardeşlerimizin e, bahçedeki sosyal faaliyetlerinde katkıda bulunmuş oluruz. Bununla birlikte bir okulumuz e, velileri aracılığıyla Pendik Belediyesi ile ilişkilerin iyi olmasından zannediyorum. Kartal Belediyesi'ne çözüm olamadığından Pendik Belediyesi ile bu işlemini çözmüş. E, Bekir Topal İmam Hatip okulumuz. Bu vesileyle Pendik Belediyesi'ne de burada teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Bununla birlikte diğer okullarında inşallah kısa zamanda Kartal Belediye'mizce çözülecektir. Eğer belediyemiz bu bağlamda çözemiyor ise Büyükşehir'i devreye sokma noktasında zannediyorum yapılabilecek çok zor bir iş olmasa gerek diye hatırlatmak istiyorum. Yine geçen yıl Ekim ayında yine başkanımızın toplantıya başkanlık yaptığı bir toplantıda e, mahallemizin caddelerinin problemlerini ben anlatmıştım. E, başkanımız da katılmıştı, hatta teşekkür etmişti, not almıştı ki bu Şehit Hakan Kurban Caddemiz, Çınar Caddemiz, e, Arif Dağlar, rahmetli Arif Dağlar Belediye Başkanımızdan bugüne bu caddelere tabiri caizse hiç dokunulmadı. Hiç ilgi alaka gösterilmedi. Sabahleyin özellikle Şehit Hakan Kurban Caddesi'nden bir aracınızla lütfen bir vakit ayırın, geçin. Çoğu yerde vardır bu problemler ama bu söylediklerimiz sadece burada söylemde kalıyor. Gündeme gelmiyor veya gündeme geldiyse, takvim yaklaştıysa Sayın Başkanım bizle paylaşırsa Şehit Hakan Kurban Caddesi'nde bir çözüm var veya ne aşamada olduğunu bizle paylaşırsa mahalle sakinleri, ki bu hem Atalar Mahallesi'nin hem Orhantepe Mahallesi'nin hem de Cevizli Mahallesi'ni ilgilendiren ortak bir cadde, hepinizin de malumudur. Bu manada çok sevindirici bir haber olacağını şimdiden söyleyebilirim. Devamında Çınar Caddemizde e, yine aynı şekilde tek yöne açıldıktan sonra detaya girmiyorum. Çok detaylı anlatmıştım. Burada kıymetli vaktinizi almayalım. Önemli bir ayda önemli görüşmelerimiz olacak. Hayırlı olur inşallah. Çınar Caddemizin tek yön e, Trafiğe açıldıktan sonra mutlak ve mutlak asfaltlandırma yapılması olmazsa olmazdır ki bunu Altınok Öz Başkanımız dahil, e, Sayın Gökhan Başkanımıza da bunu arz ettik. Burada da söyledik. Çözülmesi çok zor bir şey olmasa gerek. Yani Şehit Hakan Kurban Caddesi dokuz yüz seksen küsür metre, bir kilometre kabul edelim. bir kilometrenin iyileştirilmesi üç tane mahallenin sorununu çözecektir. Çınar Caddesi, caddemizde yaklaşık beş yüz beş yüz elli metre bir caddedir. E, bu koca bir e, belediyemiz için bence bu on iki on üçüncü yıla girdiğimiz Cumhuriyet Halk Parti yönetiminde çözülmemesi e, artık yani biraz tabiri caizse tadını kaçırdı. İvedilikle çözülmesini talep ediyoruz. Ee, Başkanımızın bu konuda bir açıklama, net ve e, böyle belirgin bir açıklama yaparsa bizleri mutlu edecektir. Toplantının hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.